Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam baki alemlere göçtükten sonra sahabe-i kiram ve onları gören kuşak olan tabi'in, tabiini gören kuşak olan tebi tabi'in denilen 300 senelik zaman zarfı içerisinde Kur'an ve hadis Müslümanlara kafi bir kaynak olarak hizmetini ifa etmiş. Ancak hicretin 300. yılından sonra yine Müslümanları Kur'an'a, Resulullah'a, sünnete bağlamak amacıyla farklı isimlerde bir takım tarikatlar ortaya çıkmış. Tarikat demek Allah'a götüren yol demek. Bu tarikatlar içerisinde Evlad-ı Resul'den olan Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kurduğu Kadiri tarikatı olduğu gibi Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin kurduğu Nakşibendi tarikatı, sonra Mevleviler, sonra Rufailer ve daha değişik isimlerde 12 tane hak tarikat ve bunların alt kolları var. 1000 küsur seneden beri İslamiyet'e hizmet veren ve Müslümanları mensubu olduğu dinlerine sımsıkı bağlayan bu tarikatları kuranlardan, o yolda gidenlerden Allah ebediyen razı olsun. Biz çeşitli usullerle İslam dinine hizmet veren ne kadar cemaatler, tarikatlar, hizmet metotları varsa o yolda giden insanların hepsini tebrik ediyoruz. Hepsinin hizmetlerini alkışlıyoruz, duacıyız. Ancak 1924 yılında yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkartmış olduğu kanunlar çerçevesinde tekkelerin, türbelerin, zaviyelerin yani tarikatların kapatılması kanunundan sonra ceza kanunuyla bu yolda gidenlere ceza verilecek hükümler de çıktıktan sonra Bediüzzaman Hazretleri 1930 yılında tarikatlarla alakalı dersler yazmış. Bu Mektubat adlı eserin en sonuna geldiğimizde Telvihat-ı Tis'a denilen bir bölümde tarikatların mahiyetini, İslam'a yaptığı hizmetlerini ve kendi iç alemlerindeki bir takım özelliklerini okuyacağız yeri geldiğinde. Ancak şu anda paylaşacağımız 5. mektupta çok daha kısa ve özlü ifadelerle tarikatın mahiyetiyle alakalı bir ders yapmış. Onu inşallah birlikte paylaşacağız. Bediüzzaman bunları izah etmekle beraber kendi tarzının 1000 küsur seneden beri gelen klasik tarikat modeli, metodu olmadığını, doğrudan doğruya hakikat mesleği olduğunu, iman kurtarma hizmetiyle meşgul olduğunu söylemekle birlikte burada tarikatların da mahiyetinden biraz bahsetmiş. 5. mektup. Bismi Sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Silsile-i Nakşi'nin kahramanı, yani Nakşibendi tarikatının kahramanı ve bir güneşi olan İmam-ı Rabbani radıyallahu anh mektubatında demiş ki, İmam Rabbani Hazretleri, İmam Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anh, Hicri 1000 yıl bitmiş, ikinci 1000 yılın başında gelen müceddittir. O asrın manevi sahibidir. Nakşibendi tarikatı usulüyle din İslam'a hizmet etmiş ve müceddidiyet vazifesini yapmış. Bu zat, onun da bir mektubatı var. Yazdığı eserinde diyor ki, hakaik-i imaniyeden, yani iman hakikatlerinden bir meselenin inkişafını, keşfedilmesini, anlaşılmasını binler ezvak ve mevacit ve keramatı tercih ederim. Binlerce manevi zevklere, veç denilen kendinden geçme hallerine ve kerametlere tercih ederim diyor. Mesela Allah her yerde hazır ve nazırdır. Mekandan da münezzehtir. Allah her yerde hem var hem yok anlamına gelen inandığımız bu hakikat nasıl bir şey? Bunun inkişafı, açılması, anlaşılması binlerce kerametlerden, manevi zevklerden çok daha üstündür demiş. Bir tanesinin anlaşılması. Ya da Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid diyor. Biz size şah damarınızdan daha yakınız. Yani Allah bize bizden çok yakın ama biz ondan nihayetsiz uzağız. Ne demek? Bunun gibi imani meselelerin bir tanesinin keşfedilmesi, anlaşılması binler kerametlerden daha üstündür demiş bu büyük zat.
Hem demiş ki bütün tariklerin Allah'a götüren yolların noktayı müntehası, en son ulaşmak istediği yer hakaik-i imaniyenin, iman hakikatlerinin vuzuh ve inkişafıdır. Yani Amentü'nün altı esası var ya, Allah'ın varlığına ve birliğine iman, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete ve hayır şerrin kadere, Allah'tan olduğuna iman. Bunların anlaşılması çok önemli diyor İmam Rabbani Hazretleri. Bunların keşfedilmesi lazım. Hem demiş ki velayet, evliyalık yolu üç kısımdır. Biri velayet-i suğra, küçük velayet ki meşhur velayettir. Biri velayet-i vusta, orta tabakası. Biri velayet-i kübra, en büyük evliyalık yolu. Velayet-i kübra ise, bu en büyük evliyalık mertebesi ise, veraset-i nübüvvet yoluyla, peygamberin mesleğine varis olmak yoluyla, tasavvuf berzahına, yani tarikat yoluna girmeden doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır. En kısa kestirme yol olarak doğrudan iman hakikatlerine hizmet en büyük evliyalık yoluymuş. Hem demiş ki Tarik-i Nakşi'de, Nakşibend tarikatında iki kanat ile sülûk edilir. İki kanat ile o yola gidilir. Yani hakaik-i imaniyeye, amentünün esaslarına sağlam bir surette itikad etmek ve feraiz-i diniyeyi, Allah'ın farz kıldığı emirleri imtisal etmekle olur. Bu iki cenahta kusur varsa o yolda gidilmez. Yani iman esaslarında şüphesi varsa ya da Allah'ın farz kıldığı emirlerde ihmali varsa o yolda gidilmez demiş. Öyleyse Tarik-i Nakşi'nin, Nakşibendi tarikatının üç perdesi var. Birisi ve en birincisi ve en büyüğü doğrudan doğruya hakaik-i imani hizmettir ki İmam-ı Rabbani de radıyallahu anh ahir zamanında ona sülûk etmiş, o yola gitmiş. Yani tarikat dersini bırakarak doğrudan iman dersleri vermeye başlamış İmam Rabbani Hazretleri. İşte bundan dolayıdır ki yine İmam Rabbani Hazretleri Ayetül Kübra denilen eserin bir haşiyesinde Bediüzzaman bundan bahsediyor. Diyor ki İmam Rabbani'den nakil yaparak, eskiden büyük zatlar demişler ki mütekelliminden, yani kelam alimlerinden bir zat gelecek. Bütün hakaik-i imaniye ve Kur'aniyeyi, yani iman ve Kur'an hakikatlerini kemal-i vuzuhla apaçık ispat ve izah edecek demiş eski büyük zatlar. Devamında diyor ki ben istiyorum ki keşke ben o olsam. Belki ben o adamım demiş. Eski büyük evliyaların haber verdiği zat belki benim demiş. Fakat Bediüzzaman Hazretleri bu nakli yaptıktan sonra devamında diyor ki zaman gösterdi ki o adam adam değil, belki Risale-i Nur'dur. Fakat eski büyük evliyalar keşiflerinde Risale-i Nur'u ehemmiyetsiz olan tercümanı sureti, yani benim şeklimde gördükleri için bir adam demişler her neyse diye bu notu da düşmüş. <clears throat> Gerçekten Risale-i Nur, Amentü'nün altı şartı olan imanın o altı esasını akli, ilmi, mantıki ve fenni delillerle 2 kere 2 4 eder katiyetinde ispat ettiğini Risale-i Nur'u okuyanlar görüyorlar zaten. Mesela yine konuşurken hatırıma gelen yine Bediüzzaman'dan bir nakil yapayım. Öldükten sonra insanların bedenlerinin dirilmesi, haşir dediğimiz olay. İbn Sina gibi bir dahi azam, deha derecesinde zekaya malik olan ve 58 senelik ömrüne 10 farklı profesörün ancak içinden çıkabileceği tarzda ilimlerde vukufiyet kesbedip, yazmış olduğu tıp dalındaki eserleri 600 sene boyunca Avrupa'da temel ders kitabı olarak okutulmuş. Yani adam akıl küpü, zeka küpü, deha. O demiş ki, haşir denilen bedenlerin, çürümüş bedenlerin tekrar diriltilmesi meselesi nakli bir meseledir. Delili nakildir. Yani Kur'an ve hadis haber vermiştir. İman ederiz ancak bu meselenin aklen ispatını yapamayız demiş. Yani aklen yeniden dirilişin ispatında aciz kalan İbn Sina ve Farabi gibi İslam filozoflarına bedel, Bediüzzaman Hazretleri 10. söz adını vermiş olduğu Haşir Risalesinde ve 29. sözde, yani sıradan halkın dahi anlayabileceği bir tarzda en kat'i delillerle yeniden dirilişin ispatını yapmış. Yani iman hakikatlerinin en temel meselelerinden birisi olan ahirete iman, yeniden diriliş meselelerini gayet kolay ve suhuletli bir şekilde anlaşılmasını sağlamış Bediüzzaman Hazretleri. İmam Rabbani'nin o temennisi Risale-i Nur olarak gerçekleşmiş olduğu anlaşılıyor. Bunu söylemek için ifade ettim bunları.
Tarikatın birinci safhası doğrudan doğruya iman hakikatlerine hizmet ki en büyük evliyalık yolu. İkincisi feraiz-i diniyeye, Allah'ın farz kıldığı dinin temel emirlerine ve sünnet-i seniye tarikat perdesi altında hizmettir. Üçüncüsü tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbiyenin izalesini çalışmak, kalp ayağıyla sülûk etmektir. Yani gurur, kibir, riya, ucup filan gibi kalp, manevi kalp hastalıkları var ya, tasavvuf tarikat yoluyla bu manevi hastalıklardan insanın kendisini arındırması. Birincisi doğrudan imanı hizmet farz, ikincisi vacip, bu üçüncüsü ise sünnet hükmündedir derece bakımından. Madem hakikat böyledir, ben tahmin ediyorum ki eğer Şeyh Abdülkadir Geylani radıyallahu anh ve Şah-ı Nakşibend radıyallahu anh ve İmam Rabbani radıyallahu anh gibi zatlar bu zamanda olsaydılar, bütün himmetlerini, gayretlerini hakaik-i imaniyenin, iman hakikatlerinin ve akaid-i İslamiyenin, İslami akidelerin, inançların takviyesine sarf edeceklerdi. Çünkü saadet-i ebediyenin medarı vesilesi onlardır. İman esaslarına inanmaktır. Onlarda kusur edilse şekavet-i ebediyeye, ebedi cehenneme sebebiyet verir. İmansız için ahiret ebedi cehennemdir. İmansız cennete gidemez. Fakat tasavvufsuz, yani tasavvuf dediğimiz tarikat yolu olmaksızın cennete giden pek çoktur. Ekmeksiz insan yaşayamaz, fakat meyvesiz yaşayabilir. Tasavvuf meyvedir, hakaik-i İslamiye, İslam hakikatleri gıdadır. Eskiden 40 günden tut, ta 40 seneye kadar bir seyri sülûk ile bazı hakaik-i imaniyeye ancak çıkılabilirdi. Şimdi ise Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle 40 dakikada o hakaika, yani iman hakikatlerine çıkılacak bir yol bulunsa, o yola karşı lakayt kalmak, ilgisiz davranmak elbette kâr akıl değil. İşte 33 adet sözler böyle Kur'ani bir yolu açtığını dikkatle okuyanlar hükmediyorlar.
Madem hakikat budur, Esrar-ı Kur'aniye'ye, yani Kur'an sırlarına ait yazılan sözler, Risale-i Külliyatı, şu zamanın yaralarına en münasip bir ilaç, bir merhem ve zulümatın tahaccümüne, yani dinsizlik karanlığının hücumlarına maruz, heyet-i İslamiye en nafi faydalı bir nur ve dalalet vadilerinde hayrete düşenler için en doğru bir rehber olduğu itikadındayım. Bilirsiniz ki eğer dalalet, dinsizlik, imansızlık cehaletten, cahillikten gelse izalesi kolaydır. Fakat dalalet fenden ve ilimden gelse izalesi müşküldür. Eski zamanda ikinci kısım binde bir bulunuyordu. Bulunanlardan ancak binden biri irşat ile yola gelebilirdi. Çünkü öyleler kendilerini beğeniyorlar. Hem bilmiyorlar, hem kendilerini bilir zannediyorlar. Yani iki kat bir cahillik gibi yani. Hem bilmiyor, hem de her şeyi biliyormuş gibi davranınca çok zor. Cenab-ı Hak şu zamanda İcaz-ı Kur'an'ın manevi lematından olan malum sözleri şu dalalet sındikasına bir tiryak, yani ilaç hasiyetini, özelliğini vermiş tasavvurundayım. İşte bu hakikate dayanarak Bediüzzaman Hazretleri zaman iman kurtarmak zamandır diyor. Yani tarikat meselesinin bu zamanda hizmet için zorluklar içerisinde olduğunu, doğrudan doğruya iman hakikatleriyle cemiyetin imanın kurtulması lazım geldiğini beyan ediyor. Yine kendisini ziyarete gelen bir talebesi, Ahmet Gümüş diye bir talebesi Konya'dan ziyarete gelmiş. Onun hatıralarında var, diyor ki, eğer ben Mevlana Hazretleri'nin zamanında dünyaya gelseydim, Mesnevi Şerif'i yazardım. Çünkü o zaman da hizmet o tarzdaydı. Ama Mevlana Hazretleri de benim zamanında dünyaya gelseydi, o da Risale-i Nur'u yazardı. Çünkü bu zamanda da İslam'ı hizmet Risale-i Nur tarzındadır. Doğrudan doğruya iman hakikatlerini anlatarak cemiyetin imanını kurtarmak ve kuvvetlendirmek hem de en büyük evliyalık yoldur diyor. Velayet-i Kübra baştan söyledi ya, çok önemli bir hizmet ifa ediyor Risale-i Nur talebeleri. İhlasını, sadakatini, istikametini muhafaza etmek şartıyla hem kendisinin hem de cemiyette nice insanların imanı kurtulmasını sağlayarak ebedi cennet, ebedi saadeti elde etmelerine hizmet edebilirler. Ve onu yapıyorlar zaten.
Cenab-ı Hak bu iman ve Kur'an derslerinden hakkıyla istifade ederek kendi nefsimizi ıslah ile beraber cemiyetin zaafa düşmüş imanlarını kuvvetlendirmeyi ve bu husustaki gayretimizi arttırmayı cümlemize nasip ve müyesser kılsın duasıyla dersimizi şimdilik bağlayalım. Çünkü bunun çok daha geniş izahları var. Yeri geldikçe onları da inşallah okumaya, paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.